Selam dostlar, bugün karşınızda golem destesiyle karşınızdayım. Sıralamada golem destesi baktım ama pek de bulamadım. O yüzden kendim oluşturdum. Umarım güzel bir deste olmuştur. Hemen ilk maçımıza geçiyoruz. İlk rakibimiz Heisenberg. Güzel bir rakip. Daha önce hiç karşıma gelmedi. Goblinleri şöyle bölüyorum en arkadan. İksir toplayıcı dikebilirim ama öne dikeceğim. Çünkü arkaya atarsak madenci vesaire atıyor. Şöyle Mega Şövalye ile başladı. Gece cadıma güveniyorum. Ama elimde gece cadısı yok. Bir kart kullanmam gerekiyor. Herhalde boşa bir elektro ejder mi atsak? Elektro ejder daha doğru bir seçim olacak. Gece cadısını zıplamadan tutalım. İksir toplayıcı bir tane iksir verdi. Bir de kırıldığı için verdik. Güzel. Tamam, mecbur. O küçük prensi atmak zorunda kaldım. Tamam, şöyle zehirli alalım onu. Elektro ejder bir tane vursan yeter ya. Onu içeride tut diyecektim de. Cık. Satış ya. Neyse, sorun değil. İksir toplayıcıyı yine dikeceğim ortadan. Domuz binicisi atarsa da goblinlerle alacağız. Şöyle goblinlerle çekelim. Şöyle elektro ejder kullanacağım. Tamam, öfkesi boşa gitti. Güzel bir defans yapmış olduk. Hasar almamız önemli değil. Biz bir yani golemciyiz. Kulede veririz, kulede alırız. Sorun olmuyor golemcilerde. O yüzden böyle çok ince hesaplara giremiyoruz golem oynarken. Şu küçük prens, şu kasa ana kulemizi açalım. Vurdurmadan da açabilirdim. Küçük prens de boş oldu biraz, farkındayım. Ama yine de kullanmış oldum. <laughs> Toksik rakip. Yap istediğini yap. Şöyle şu muhafızımı çağırdım. Mega şövalyesini ittirdi. Arkasına elit barbar bırakabilir. O yüzden şu golemle yavaşlatacağım mecburen. Hem hatamı desteklemiş olurum. Şu an elimden goblinleri çıkaramadım. Gece cadısı bırakıyorum. O golem boşa eriyecek, onu desteklemeyeceğim. Şu zehir atacağım. Golemin patlamasıyla da o büyücü ölecek. Rakip zaten Barzo.
Excuse me, don't you know who I am?
Güzel. Şu goblinler yetecektir sağ kısmı. Kule hasarı eşitliyoruz en azından. Şöyle özelliğini basıyorum. Çağırdık. Güzel. Şu gece cadısıyla erkenden yarasalarla onu tokatlayalım biraz orada. Zehir atacağım. Şu golemi tanklayacağız yine. Mecburen. Şöyle goblinler yetecektir domuz binicisi için. Mega Knight öldü orada zaten. Rakip vuruyor vursun, sorun değil. Biz illaki çıkacağız. Şöyle iksir toplayıcı bir tane daha dikiyorum. Kuleyi hala kaybetmedik.
Bir zehir atıyorum hemen. 2 iksir toplayıcımız var. Şu şövalyeyi de basıyorum. Tam onun büyücüsü öldü, güzel. Gece cadısıyla çıkıyorum. Şu golemle hemen tanklayacağız. Artık atağa çıkabiliriz. Elit barbarları da kullanması iyi oldu. O kısımdan saldırabiliriz. Güzel bir atak başlıyoruz. Hadi. Şöyle küçük prens. Bir gece cadısı arkadan yine. Şöyle bir zehir. Elektro ejder bir tane salla artık ya. Bir tane vur artık ya. Of of. Muhafızını çağırdık. Artık son atak hakkımız sanırım. 3 kat iksire giriyoruz. Mega Knight atacak sanırım oraya. Evet. Yarasalarımız kuleye vuruyor bu arada. Hasarda rakibi yakaladık neredeyse. Şöyle elektro ejder. Gece cadısı. Şöyle goblinlerle çekeceğim. Gel şuraya, küçük prensi de kullanıyorum. Evet, bir golem daha atabiliriz. Hem tanklama amacıyla attım. Elektro ejderimiz çok güzel gidiyor. Bir golemimizin canı neredeyse full. İkinci golemimiz gidiyor. Çok güzel elektro ejder, orada bir tane daha atıyorum. Hemen orada bir gece cadısı daha. Rakibin büyücüsü öldü. Zehir hala var. Bir kasırga atıyorum oraya. Ne atarsa atsın artık. Bu saatten sonra maçı kopardı. Evet, güzel bir deste. Önerir miyim? Öneririm ağır deste oynayanlara. Herkese iyi günler diliyorum. Herkese bol şans.